Merhabalar, bugün Kur'an'dan çok özel bir bölüme, tartışmanın bittiği ve sözün artık ilahi yargıya bırakıldığı o anlara odaklanacağız. Âl i İmrân suresinin altmıştan altmış üçe kadar olan dört ayetine bakacağız. Bu kısacık bölüm önce mutlak bir hakikati ortaya koyuyor, sonra bu hakikat kabul edilmeyince eşi benzeri görülmemiş bir meydan okumaya dönüşüyor ve en sonunda da nihai bir hükümle noktalanıyor. Gelin bu güçlü yapının bize ne anlattığına hep birlikte bakalım.
İşte her şey bu temel ilkeyle başlıyor. Bu üzerine konuşacağımız her şeyin temel taşı aslında. Ayet çok net, hakikat senin Rabbindendir. Yani diyor ki, hakikatin kaynağı belli, kişisel yorumlara ya da spekülasyonlara açık değil. Metin daha ilk cümleden bize mutlak bir kesinlik sunuyor. Tartışmanın zeminini en başta belirliyor.
Evet, işlerin ilginçleştiği ve dramatikleştiği yer de tam olarak burası. Tamam, hakikat açıkça beyan edildi. Peki ya insanlar buna itiraz ederse? Ya bu fikir ayrılığı bir türlü çözülemeyen bir düğüme dönüşürse ne olacak? İşte bu soru bizi doğrudan bu ayetlerin tam kalbine, meselenin en can alıcı noktasına götürüyor. O zaman ilk olarak her şeyin temeli olan bu önermeye bakalım. Şaşmaz hakikat. altmışıncı ayet herhangi bir tartışma başlamadan önce zemini nasıl kuruyor, bilginin kaynağını nasıl bu kadar kesin bir şekilde tanımlıyor, önce buna odaklanalım.
Bakın dikkat ederseniz ayet sadece bir tespitle, yani hakikat budur demekle kalmıyor. Hemen arkasından çok güçlü bir komut veriyor. Sakın kuşku duyanlardan olma. Bu çıtayı en tepeye koymak demek. Yani bize diyor ki, hakikat göreceli bir şey değil, kaynağı ilahi. Dolayısıyla eğer bir tartışma yapılacaksa bile bunun başlangıç noktası kişisel görüşler değil, bu ilahi gerçek olmalı.
Ve şimdi işlerin ciddileştiği o ikinci bölüme, yani meydan okumaya geliyoruz. Burası gerçekten çok çarpıcı. Peki, ilahi hakikat masaya konduktan sonra bile tartışma bitmiyorsa ne yapılır? İşte altmış birinci ayet bu tür uzlaşmaz durumlar için oldukça sıra dışı ve çok ciddi bir protokol sunuyor.
Bu yöntemin adı İslam geleneğinde mübahele olarak geçer. Yani karşılıklı lanetleşme. Ama bu sıradan bir anlaşmazlık çözümü falan değil. Tam tersine bütün argümanların tükendiği, kanıtların işe yaramadığı ve her iki tarafın da kendi doğruluğundan yüzde yüz emin olduğu bir anda bir nevi son çare olarak sunuluyor. Artık bu bir tartışma değil. Konuyu en üst makama, doğrudan ilahi yargıya taşıyalım demek oluyor.
Gelin şimdi ayetin bize çizdiği bu protokolün adımlarına bir bakalım. Birinci adım gelin. Taraflar bir araya çağrılıyor. İkinci adım ve en can alıcı olanı, bu sıradan bir toplantı değil. Taraflardan en sevdiklerini, en kıymetlilerini, çocuklarını, kadınlarını ve kendilerini, yani topluluklarının en değerli varlıklarını bu işe dahil etmeleri isteniyor. Bu iddianın ne kadar ciddi olduğunun bir göstergesi. Üçüncü adım samimi bir şekilde dua ediliyor. Ve son adımda çok net bir beyanda bulunuluyor. Yalancı kimse Allah'ın laneti onun üzerine olsun. İşte bu kelimenin tam anlamıyla sözün bittiği yerdir.
Burada çok ama çok kritik bir kelime var, ilim. Ayette geçen bu kelime bizim oturup akıl yürüterek ya da araştırarak bulduğumuz herhangi bir bilgi değil. Dipnotta da belirtildiği gibi bu doğrudan vahiy yoluyla gelen bilgi. Yani bu meydan okuma ilahi bilgi masaya konduktan sonra hala devam eden bir tartışma için yapılıyor. Bu da olayın rengini tamamen değiştiriyor, değil mi? Mesele basit bir fikir ayrılığı değil, vahyin kendisine bir direniş. Aynı şekilde kendinizi kelimesi de topluluğun erkeklerini, yani liderlerini, temsilcilerini ifade ediyor. Şimdi gelin parçaları birleştirelim. Bu çağrı ne istiyor? Topluluğun bütün varlığını ortaya koymasını, geleceği temsil eden çocukları, ailenin temelini oluşturan kadınları ve topluluğun lideri olan erkekleri. Herkesin bu ilahi yargılamanın bir parçası olması isteniyor. Yani ortada sadece bir fikir yok, bir topluluğun bütün geleceği, temeli, her şeyi var. Peki, tüm bu gerilimden sonra ne oluyor? Böylece son bölüme, yani sonuç kısmına gelmiş bulunuyoruz. Meydan okuma yapıldı, en sevdikler ortaya kondu. Sonuç ne? İşte altmış ikinci ve altmış üçüncü ayetler odağı artık tamamen insanların arasındaki tartışmadan alıp nihai hakeme, yani ilahi hükmün kendisine çeviriyor.
Bu son iki ayet adeta bir final kararı, bir özet gibi. Ama metin burada çok ilginç bir şey yapıyor. Bize şu taraf geldi, bu taraf kaçtı gibi bir sonuç anlatmıyor. Hani insan merak ediyor değil mi ne olduğunu? Ama hayır. Metin bunun yerine odağı tekrar en başa, yani hakikatin kendisine ve bu hakikatten yüz çevirmenin sonuçlarına döndürüyor.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, bir yanda altmış ikinci ayetin sarsılmaz kesin gerçeği var, bunlar gerçeğin ta kendisidir. Diğer yanda ise altmış üçüncü ayetin getirdiği bir koşul, eğer yüz çevirirlerse. Ayetlerin mesajı aslında çok net. Sizin kabul etmeniz ya da reddetmeniz gerçeği değiştirmez. Gerçek olduğu gibi orada durur. Ve kimin ne yaptığını, kimin bozguncu olduğunu bilen de zaten Allah'tır.
Ve işte tüm tartışmayı bitiren nihai mühür. Bütün o dramadan, o gerilim dolu meydan okumadan sonra metin konuyu en temel ilkeye dönerek kapatıyor, bunlar gerçeğin ta kendisidir ve Allah'tan başka ilah yoktur. Bu adeta bütün tartışmaları bir kenara bırakın, işin özü, her şeyin dayandığı nihai gerçeklik budur demek gibi bir şey.
Bu dört ayeti inceledikten sonra geriye işte bu evrensel soru kalıyor. Sarsılmaz bir inançla karşılaşıldığında sözün bittiği yerde ne başlar? İnsanlar arasındaki bütün diyalog yolları tükendiğinde ne olur? Bu ayetler bize böyle bir durumda çözümün ilahi yargıya ve mutlak hakikate sığınmak olduğunu gösteriyor. Bu da bizi hem inancın hem de kesinliğin doğası üzerine gerçekten derin düşüncelere sevk ediyor. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.